Değerli basın mensupları, hepiniz hoşgeldiniz. Öğretmenler ülkemizin geleceğinin mimarıdır. Dünyada 100 milyon kadar, ülkemizde de 1 milyon kadar öğretmen vardır ve büyük bir etkinliğe sahip nüfusu oluştururlar, meslek grubunu oluştururlar. Çok büyük bir meslek grubudurlar. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, ülkemizin iki tane ordusu vardır. Birisi vatanımızı kurtaran asker ordusu, diğeri ise ulusumuzun geleceğini yoğuran irfan ordusudur demiştir. Sözlerinde öğretmenliğin ne kadar önemli olduğunu ve eğitimin ne kadar önemli olduğunu anlatmaktadır. Öğretmene, öğrenmeye, gelişmeye, ilerlemeye ihtiyaç duyan toplumlar öğretmenlere çok büyük önem verirler. 20 yıllık AK Parti hükümetleri çalışarak, emek vererek yükselmenin, yücelmenin önünü kesmiştir. İltimas, adam kayırma, istismar edilen sınavlar yüzünden ülkemiz maalesef bu konuda liyakatlı personele sahip olmaktan uzaktır. Oysa ki eğitim, refahı artırmanın, kişisel yükselmenin en meşru ve en helal yoludur. Eğitimin esasını teşkil eden öğrenci ve öğretmen üçgeninde en güçlü olan kısım öğretmenlerdir. Öğretmenlerin stratejik önemini anlamak ve kavramak lazım. Öğretmenin görevi eğitim ve eğitimi gerçekleştirecek nesiller ülkeyi geleceğe hazırlamaktır. Eğitim sistemi ne kadar iyi olursa olsun öğretmeni kadar iyidir ve öğretmenden diğer unsurlar hiçbirisi öğretmenden daha önemli ve daha ileri değildir. Bu nedenle öğretmenlik mesleğini alınacak öğrenciler tesadüfi kriterler değil, çok sağlam kriterlerle alınmalıdır ve bunun için bir stratejik plan hazırlanmalıdır. Öğretmenlik mesleği ülkeler için kritik öneme sahip meslek gruplarının başında gelir. İktidar eğitimi, öğrenimi önemsizleştirmiştir. Atamayı bekleyen 700 bin öğretmen bunun en bariz delilidir. Öğretmenlik kariyer planlaması yaptığı iddia edilen yeni çıkan kanunlarla öğretmenden sadece maaşında 1000 lira ya da 2000 lira artışa gidilmiştir. Yasa 8500 Türk lirasına kadar maaş alan öğretmenlerin kazançlarında genel bir iyileştirmeye ihtiyaç vardır. Bu ücretler yetersizdir. Yeni çıkan öğretmenlik kariyer kanunu ile öğretmen baş öğretmen aynı işi yapacak. Bir farklılık olmayacak. Sadece bir miktar ücret farklılığı olacak. Bu da muhtemeldir ki kurum içerisinde bir takım huzursuzluklara neden olacaktır. Son ekonomik tedbirlerle 6 yıl öncesine göre tüm ücretlilerin milli gelirden aldığı pay %8 kadar azalmıştır. Belki de öğretmenler burada en büyük gelir kaybına uğrayan meslek grubunu oluşturuyorlar. Öğretmen motivasyonunun yalnız maddi teşviklerle artacağını sanmak, insan psikolojik ve sosyolojik ihtiyacı olan varlık olarak görmek yerine bir makine tezgahın parçası gibi görmektir. Tarihin çöplüğüne atılmış Taylorizmdir bu.
Sağlık Bakanlığı şimdiye kadar uyguladığı ve eksikliğini gördüğü performans sisteminden vazgeçmişken, aynı hükümette yer alan Eğitim Bakanlığı'nın da Milli Eğitim Bakanlığı'nın aynı yolu tekrardan seçmesi garip bir ironizmdir. Bazı ülkelerde olduğu gibi öğretmenlikte kariyer, akademik eğitime göre ayarlanabileceği gibi yaptığı işe göre de ayarlanabilir. Yalnızca tam zamanlı öğretmenlik yapanlar, belli bir pedagojik eğitimi alanlar, diğerlerine mentörlük yapabilirler. Böylece okul içi inovasyon sağlanır ve okul öğrenen, gelişen, büyüyen bir organizma olarak yerini alır. Bunun çocuklara, öğrencilere getireceği yarar hesap edilemeyecek kadar büyüktür. Milli Eğitim'in önemli bazı sorunlarını şöyle sıralayabiliriz. Maaşlar yetersizdir. Öğretmenlere layık görülen 8700 lira maaşla öğretmen hiçbir şekilde konforunu sağlayamaz, hayatını idame ettiremez. Yatay ve düşey kariyer planlamaları yoktur. Bulundukları sosyal çevreden kaynaklanan sorunları vardır. Ücra yerlerde lojmanları yoktur. Toplumla kaynaşmakta farklı yerlerden gelen öğretmenler sorun yaşamaktadır. Sosyal çevre eğitime nadiren önem veriyor. Maddi imkansızlıklar çocukları okula gitmekten alıkoyuyor. Öğrencinin velisinden, ailesinden kaynaklanan da bazı sorunlar var. Ailenin eğitime önem vermesi şarttır. Aile eğitime önem vermiyorsa ne yapsanız nafile. Öğrencinin ders çalışacağı, ödev yapacağı bir odası olması lazım. Ona belli sükunet ve belli bir konfor sağlanması lazım. Türkiye'de, günümüz Türkiye'sinde maalesef Türkiye Cumhuriyeti çocuklarını doyurmakta acizdir. Birinci sınıfa gelen öğrencilerin %40'ı sabah kahvaltısı yapmadan okula geliyor. Dördüncü sınıfa gelen öğrencilerin ise yine %40'ı sabah kahvaltısı yapmadığı gibi yorgun olarak geliyor. Yani çocuk hem ailesine çalışaraktan yardım ediyor, güya bir ekonomik katkı sağlıyor. Yani 10 yaşındaki çocuk ne katkı sağlar o ayrı bir konu. Ve de bir taraftan da aç geliyor. Gerekli ders alet ve edevatlarını aileler temin edecek maddi güce sahip değildir. Okul öncesi eğitim, yüksek eğitimden daha önemlidir ve okul öncesi eğitim konusunda ülkemiz maalesef bayağı gerilerdedir. Liyakata önem verilmiyor. Liyakatsız insanların günümüz Türkiye'sinde fazlasıyla buldukları siyasi yaslanma yüzünden etrafa mobbing yapıyorlar ve gelişmenin önünü tıkıyorlar. Kalabalık sınıflar öğretmeni zayıf zaman ve sınıf yönetimine zorlamaktadır. Kalabalık sınıflar öğretmen üzerinde en fazla stres yaratan durumdur. Aynı şekilde ikili eğitimler de bir diğer öğretmenler üzerinde stres yaratan bir durumdur. Örneğin günümüz Türkiye'sinde Eskişehir merkezinde ikili eğitim yapan 34 tane eğitim kurumu vardır. Öğretmenlerimiz ücretli sözleşmeli olarak ayrıma tabi tutmak Çok önemli bir sorundur. Bir tarafta 700 bin tane atanması bekleyen öğretmen varken bir taraftan bunun mantığı nedir anlamak mümkün değil. Sözleşmeli ya da ücretli öğretmenler alıyor ve istihdam ediyoruz. Öğretmenin genel ve mesleki performansının artırılmasında ebeveynlerin, öğretmenlerin, okul yönetiminin, il ve ilçe yöneticilerin ciddi katılımları gerekir, sorumlulukları vardır. Ebeveynler çocuğun öğretmeniyle ilişki kurmalıdır. Ebeveynler öğretmenlerin tavsiyesini dinlemelidir. Çocuklarınızı okulda iyi davranmaya hazırlamalıdır çocuklarını. Çocuk öğretmenine saygılı davranmalıdır ve aile bunun için gerekli telkinleri, gerekli adabı vermelidir. Toplumun bir öğretmenle selamlaşmaya, hal hatır sormaya gereği ihtiyaç vardır. Toplum öğretmeni önemsemelidir. Geçmişteki öğretmenlere konuşmalı, onlara saygı göstermelidir. Her ticari ortamda öğretmenlere çok cüzi de olsa bir miktar kolaylıklar sağlanmalıdır. Yeni öğretmenlik kanununda paydaşlar sürece yeterince dahil edilmemiştir. Öğretmenlerin on yıllarca beklediği önceliklerine, beklentilerine, refah düzeyine çare olmaktan ve sorunlarını gidermekten bu kanun son derece uzaktır. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener, İYİ Parti olarak öğretmenlerimizin tüm problemlerini yakından bildiğimizi, çözmek için her türlü adımı atacağımızı, çünkü öğretmenlere değer vermeden eğitim davasında başarılı olmanın mümkün olmayacağını ifade etmektedir. Öğretmenin şartları iyileştirildiği ölçüde eğitimin niteliği artacaktır. Öğretmenin görevi öğrenciyi yalnızca bir takım edinimlerle mesleki hayata hazırlamak değil, bundan daha da ötesi öğrencilerine ait olduğu ülkenin gelenek, görenek, tarih ve örflerini anlatmak ve o çocuğu bu içinde bulunduğu Türkiye ülkenin, konumuz Türkiye olduğu için Türkiye'nin şartlarına göre yetiştirmektir. Bu da öğretmenin en belli başlı ve önde gelen görevlerinden birisidir. Değerli basın mensupları, beşeri sermayeye yapılan yatırım ekonomik sermayeden daha önemlidir. Memleket evladı her öğrenim aşamasında ekonomik hayatta verimli, etkili ve başarılı olacak suretle donatılmalıdır. Bunun yolu da önce öğretmenlerimizin sorunlarını çözmekten geçer. Hepinize saygılarımı sunarım. Sorunuz varsa buyurun.